Saçları tam yani benlik şu anda. Sinirlerim çok bozuk. Bugün çok asabiyim aslında. Bütün hırsımı almayı düşünüyorum.
It is simply a perfect day.
Bu tip kıvırcık saçlara sahipseniz kestikten sonra saçı şekillendirirken şöyle yuvarlak hareketler yapın. Şu şekilde çevireceğiz ve bırakacağız bu ekipmanları. Arzu ederseniz televizyon karşısında film seyrederken bile banyo sonrası şekillendirici sürüp böyle hamleler yapabilirsiniz.
YouTube karşısında öykü seyrederken demek istedi. <laughs>
<laughs> Aynen öyle. İşte bu.
Merhaba kamera.
İşte böyle oluyor. Dalgalar çevrilince. Normalde böyleyken <laughs> şöyle de çevirdiğim zaman uca kadar döndürüyoruz. Hatta en ucunu da şöyle hafif sallayıp bıraktığımız zaman son bıraktığımız tam böyle oldu. Bunun tüyosunu vereyim. Saç kesimlerinde de bu böyledir. Yuvarlak suratlı birine kare saç keserseniz daha kilolu gösterir.
Hmm.
Ama onu uzatıp dikdörtgen bir ifade yakalarsanız daha zayıf gösterir. Bunlar proporsiyon kuralları. Önemli olan seni dinleyen, anlayan kuaför. Bu herkes için geçerli.
Tamam, aynen, evet.
Yani ben dedim mi başta dünyanın en iyi kuaförü değilim. Ama dinlerim, anlarım. Spesifik bir sorun varsa ortada onu çözerim. Ve bana gelmeden kendiniz evde saçlarınızı yapabilirsiniz. Ben bunun peşindeyim.
Ha, evet. Ben minimum zaman harcamak istiyorum saçıma.
Hı hı. Hadi o zaman.
Yani böyle <laughs> birazcık korkuyorum.
<laughs> Tamam, geçecek. Sakin, relax. Derin nefes al. Anestezi falan istersen onları da ayarlayabilirim.
Yok ya, anestezilik değil de.
Bak, sormak istediğim bir şey varsa şimdi sor. Başladıktan sonra pek duymayacağım seni.
Ay, böyle bir konsantre sanatçı.
Evet, biraz öyle.
Evet, flow deniyor buna. Türkçesi akış. Benim yüksek lisans tezim bununla ilgiliydi. Bir pozitif psikoloji kavramı bu.
Bak şu andan itibaren.
İşini yaparken o hisse girmekle ilgili bir şey.
Hı hı. Aynen öyle. O bir meditasyon gibi benim için. Ben çalışırken dinleniyorum.
Evet.
Şu an sen de onu hissedersin büyük ihtimalle. Senin flower'ın da olabilirim ayrıca.
Tamam. Hadi keselim.
<laughs> Hadi başlayalım.
Hadi bakalım. Ben hep ıslak saçla yaşıyorum.
Siz nasıl çıkıyorsun?
Ben saçımda hiç ısı kullanmıyorum.
Wow. Çok iyiymiş.
Yani çok nadir, böyle gerçekten çok hastaysam falan.
Tamam.
Ama şey yapıyorsun çocukları müthiş soğuklarda çıkarırken.
Bere takıyorum genelde.
Evet.
<laughs> İşte ben de pasta olduğum için bir cupcake olarak kremalanıyorum.
Evet.
Allah.
Ha evet evet, fotoğraf, evet evet.
Yüzüklerim düştü.
Aynen bu şekilde.
Ay müthiş.
Geliyorum, bozmayın.
İlker yazıyor şu an. Anca yeter zaten.
Kafamda İlker yazıyor değil mi?
Evet, döner misin? İşte bu.
İlker ben.
Gülen adam İlker.
Çekiyorsunuz değil mi?
Evet, çektik, dönüyoruz.
Ve gülen adam oldu. Harika.
Ben çekmiyorum.